Selam arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne videosu geliyor? Ben gene bir şeyler aldım. <laughs> Ben gene bir şeyler aldım. Aldığım şeyleri göstereceğim sizde. Ama göstermeden önce şu an bu videoyu izleyenler kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açıp videoya like atıp altına da bir sürü bol bol yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. O zaman ne yapalım? Hadi aldıklarımı size göstereyim. Söyleyeyim mi? Ağırlar. Şu koltuğun şunları şöyle yapayım. Ağır lan bu. Bayağı ağır hem de. Bunları nereye koyalım? Dur. Şimdi. Tek tek açayım değil mi hepsini? Aha. O zaman ne yapalım? İlk en küçüğünden başlayayım. Böyle giyinmiş şeyim. Çünkü <laughs> yayından sonraya bıraktım. Yayın açmıştım. Yayından sonraya bıraktım. Almıştım. Bir sürü serum merum bir şeyler almıştım. Onları açacağım. Hmm, bu şey galiba yüz serumu. C vitamini. Bu ismi çok duydum. Korea diye bir isim. Çok duydum. Bir deneyeyim dedim. Çok kişi de duydum hatta. Bayağı kişi de duydum bunu. Bir deneyeyim dedim. Deneyeceğim bunu. Nasıl acaba? Şimdi bizim burada benim kullandığım var bir sürü ama balon balon içi. Bakalım nasıl gelecek. Ay korkuyorum aslında bu şey yüz ürünlerini internetten almaya biraz korkuyorum ama yani bir deneyeceğim. Bu da sanırım şey saç serumu galiba. Bu şey için ben bunu e, ne için? Biberiye yağı çok söylediler. Biberiye yağı. Hani çok kişi de duydum. E, böyle tavsiye ettiler, önerdiler. Hani güzel, e, iyi geliyormuş saça diye. Bir kullanmak istedim. Bu ne? Bu da krem gibi bir şey sanırım. Deneme ürünü. Bu spreyi biberiye. Bu da aynı. Kokusu falan nasıl acaba? Şöyle azıcık parmağıma bir... Gelecek mi? Kokusu yok. Bir bu var. E, bu sprey şeklinde. E, bir de iki tane serum şeydi zaten. üç alana üç al bir ödeydi.
Ha, tarak çıktı içinden. Bu da serum. Serumu bu da. Bu da saç diplerine uyguluyorsun bunu. Güya işte e, yorumlara falan baktığımda çok şeydi. Çok etkili dediler. Güya. Bir deneyeceğiz bakalım. Benim saçlarımda çünkü çok aşırı bir seyrelme var. Aşırı bir seyrelme var. Böyle bayağı döküldü yani saçlarım. Aslında var hani bu güzellik merkezlerinde, ismini unuttum. Bir şey yapıyorlar. Ama ben şey yapmadım, istemedim onu. Hani bir böyle doğal yön, yöntemlerle deneyeyim dedim. Olmazsa artık son çare onu yapacağız. Burada da aynı. E, iki tane aldım bu serumlardan. Şeydim. üç al iki ödeydi. Serumdan o yüzden iki tane aldım. Bunda da aynı şey var. Bunu ben şeyde kirpiklerimde, takma kirpiklerimde kullanıyordum. Evet. Neyse bunu da deneriz. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakarım. Bunları buraya koyalım. Bunları aldım. İnşallah iyi gelir ya. Eğer iyi gelirse size de önereceğim. Gelirse iyi ama. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bu ne? Dur buna da bir bakalım. Ben sanki şampuan da almıştım diye hatırlıyorum. Bu da ne? Siyah sarımsak. Bir de bunu deneyeyim dedim. <laughs> Saçlarıma artık bakmaya başladım. Eskiden çok önem göstermiyordum saçlarıma. Dolu dolu saçlarım vardı çünkü. Şimdi artık göze batmaya başlayınca tabii insan ister istemez önem gösteriyor artık. Bununla, bu da aynıydı. Aa, bunu dökmüşler galiba. Şeye dökmüşler, karton dökmüşler. İki tane aldım bunlardan da, şeydi çünkü. Bu da bir alana. Çok güzel kokuyor. Aşırı iyi kokuyor bu arada. Neyse, evet iki tane aldım bunlardan. Bunları da bir şöyle koyalım. Bu da dökülmüş. Bayağı dökülmüş içine bu arada. Yani kargoları aynı şu şekilde attıkları için bir dakika göstereceğim. Bu şekil arabalara yerleştirdikleri için. Bu ne? Bu sanırım şey, askılık. Gereksiz eşyalarda üstüme yoktur. Beyaz bu askılık almıştım. Bir de bu var. Bu da sanırım şey, baza için almıştım ben bunu. Bazaların içinde kullanmak için almıştım. Şimdi kış gelince kışlıkları bazanın içine kaldırıyorum. Bazaların içine kaldırıyorum. Yaz gelince yazlıkları onun içine kaldırıyorum. Çok dağınık oluyor içinde. O yüzden şey dedim, şunlardan alayım da dedim.
Bunun içine yerleştiriyorsun. Yalnız bayağı da büyükmüş ha. Bunun içine yerleştiriyorsun böyle kıyafetlerini. Ama en olarak büyük. Boy olarak şu kadar bir şey işte. Ama iyi bir şey ama yani. E, bu aldıklarımın videosu da bu kadar. Bakalım e, şu şeyleri çok merak. Eksik mi var sanki? Ben çünkü yanlış hatırlamıyorsam şu tarz serumlardan bir tane daha vermiştim. Eksik galiba. Unutmam. <laughs> Verdiğim siparişi asla unutmam. Galiba eksik geldi aynen. Bu değil o kadar. Bunu öylesinden boş şeyleri almaya bayılırım ben. Bunu boş aldım biraz da. Şunlar inşallah iyi gelir. Saçımın diplerini görüyorsunuz çünkü. İnşallah iyi gelir. Çok kişi önerdi çünkü biberiye, biberiye yağı, biberiye yağı diye. Çok önerdiler. İnşallah iyi gelir. Eğer iyi gelirse zaten yüzde yüz size de tavsiye edeceğim bunları. Bakalım. <laughs> İnşallah iyi gelir. Kökünden kopartmaz. Ben korkuyorum çünkü böyle yüz serumları olsun, e, saç serumları olsun falan. Böyle çok bilmediğim bir marka olunca biraz tedirgin oluyorum ama denemekten zarar çıkmaz. Bir kullanalım bakalım. Belki iyi gelir. Nasip kısmet. Bakacağız artık. Bize neyi nasipmiş. Ama saf biberiye suyu yazıyor. Pek bir şey olacağını zannetmiyorum ama hadi bakalım bir kullanalım. Neyse videomuzun sonuna geldik. Benim kedi gene kartonları koklama, dişleme, e dişle dişle. Aynen yemek o. Hadi gençler artık e, videonun sonuna geldik. Kendinize çok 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 cici bakın. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok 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 seviliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Haydi bay bay.